Mevlid Kandili Kanal Avrupa'da. Bu mübarek gecede Peygamber Efendimizin dünyaya gelişini idrak etmek için bir araya geliyoruz.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed ile bu geceyi taçlandırmamız lazım.
Maneviyat dolu bu özel yayını kaçırmayın.
Geldi huriler bölük bölük buhur, yüzleri nurundan evim doldu nur. Şefaat ya Resulallah.
Bu anlamlı geceyi ibadet ve dualarla hep birlikte karşılayalım.
Mevlid Kandili özel yayını bu akşam saat 20.30'da Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa'da.